Stack, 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 stack your, stack your paper. If there's true fairness,
Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Konyaspor Galatasaray'a karşı ilerliyor. Olmadı, topu kaptırıyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Topla buluşan Victor Osimhen. Halil Dervişoğlu. Gol! Galatasaray'ın golü. Tertemiz dokunuş. Muhteşem bir vuruş.
Kaliteli bitirdi. Kontrolü hiç kaybetmedi.
The goal scorer for Galatasaray after eleven minutes is number eleven.
Müthiş bir golle performansını taçlandırıyor.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
Kanada doğru yolluyor. Evet, yakalaması zor bir top oldu.
Gabriel Sara.
Kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Çok güzel fırladı. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Halil Dervişoğlu kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Galatasaray
İlk köşe vuruşunu kullanacak. Şansını deneyecek. Ah, direkt patlıyor. Güzel oynadı. Kullanacakları ikinci korner bu. Yükseklere çıkıyor. Göz korkutan bir deneme.
Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi.
Victor Osimhen! Victor Osimhen mükemmel bir gol, harika bir gol, enfes bir gol. Sahnede Victor Osimhen. Coştular resmen, durmak bilmiyorlar.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-three minutes is number forty-five,
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Acı bir ders.
Osimhen.
Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Galatasaray
Cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Guilherme. Geçmeyi başardı. Halil Dervişoğlu. Önü açık. Mükemmel o. Osimhen. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
The goal scorer for Galatasaray after thirty-one minutes is number forty-five, Osimhen.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Galatasaray
Büyük bir üstünlük kurdu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
İlerlemeyi başardı. Geniş oynuyor. Osim bitirebilecek mi? Gol geldi. Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz.
çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for Galatasaray after thirty-six minutes is number forty-five,
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor.
Osimhen.
Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Topla buluşan Victor Osimhen.
Başarabilir mi? Kaleci müthiş bir müdahale.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Konyaspor için güzel bir karşı atak şansı.
There will be three minutes added time.
Bir bir geçti. Leroy Sané topla buluştu. Josip Çaluşic ön sezilerini devreye sokuyor. Endao başarabilecek mi? Halil Dervişoğlu. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Dolu dolu geçen bir ilk yarı. Her şeyle muhteşem bir karşılaşma izliyoruz ve daha yolun yarısındayız. Muhteşem.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
That's the first half then. A rocky start, to say the least.
Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
But that won't shake our spirits, will it?
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Galatasaray ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Aradan gönderiyor. Şut deniyor. Sağlam vurdu gerçekten.
Galatasaray her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor. Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
Takım arkadaşını yolladı. Tam koşu yoluna attı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. İstediğini bulamadı. Guilherme. Karşı atak geliyor. Endao. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı. İlginç bir top geldi. Offside'e yakalandı.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Önemli bir müdahale. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Endao. Aradan bir pas. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Substitution on the field, number eighteen. Coming on to replace him is number
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor.
seventy.
Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. İyi okudu. Etkili bir hamle. Müdahale hiç gecikmedi. Muleka. Ve müdahale geliyor. Mükemmel düşündü. Topla buluşan Victor Osimhen. Out.
Substitution on the field, number twenty-two, number forty.
Konyaspor ard arda değişiklikler yapıyor.
Coming on the field, number seventeen, number forty-two.
İsabetsiz bir pas. Tehlikeli bir pas. Aradan geçti ve müdahale geldi. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Victor Osimhen! Ve direğin yanından dışarıda.
Substitution in progress.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Kaan Akyazı offside pozisyonunda. Güzel bir pas geldi. Kaleciyle teke tek. Şut geldi. Top ağlarda. Şahane bir bitiriş. Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans.
Goal!
Şiir gibi bir gol.
After eighty-five minutes is number ten.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Six added minutes has been indicated.
Ve vurdu! İnanılmaz bir durum. İlerleyecek bir yol buldu. Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Pasını verdi. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ve maç bitti. Galatasaray hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
This is a hard one to take, but we'll be back stronger, won't we?
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Galatasaray bize gelen fırsatları değerlendirmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Golden sonra gelen özgüvenleri cesurca oynamalarına olanak tanıdı.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.